Rabbime beni cennetine layık görmeden canımı almasın diye hep dua ettim. Bakalım bu fani dünyadan ne vakit göçüp gideceğiz.
İnsanı ölümden eceli korur derdi İbnül Arabi Hazretleri.
Beyim, bir misafirimiz vardır.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Şükür kavuşturana.
Bir müddet bu fakiri misafir kabul eder misiniz?
Şeref duyarız. Buyurun.